Evet sevgili dostlarım, hepinize merhabalar. Umarım iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz diyerek dostlar çok önemli bir konuya giriş yapıyoruz. Hepimizin yolu bankalara düşüyor değil mi? Maalesef diyeceksiniz ya da şükür diyeceksiniz. Ama dostlarım hepimizin yolu bankalara düşüyor. Bazen kredi çekmek istiyoruz. Yani para lazım oluyor, gidiyoruz. Kredi çekiyoruz. Ne bileyim kredi kartı alıyoruz. Avans hesap alıyoruz. Konut kredisi alıyoruz. Bazen de paramız çok oluyor. Paramız çok olunca da gidiyoruz. Onlara para yatırıyoruz. Vadeli yani faize paramızı yatırıyoruz. Hisse senedi alıyoruz, bono alıyoruz, tahvil alıyoruz. Hiç önemli değil dostlarım. Paramız olsa da olmasa da bankalara yolumuz düşüyor. İşte biz burada bunu konuşacağız. Mesela bankaya gittiniz, kredi çekeceksiniz. Bir iki kelimeyle dostlarım o krediyi yüzlerce kar edebilirsiniz. Örnek veriyorum, bankaya gittiniz. Benim burada size anlatacağım şeyleri bilirseniz dostlarım bankaya 100 bin lira faiz değil 60 bin lira faiz ödersiniz. Bankaya 30 bin masraf değil 5 bin masraf ödersiniz. İşte dostlar nacizane eski bankacı olarak bankanın sırlarını anlatacağım. Bankaya girdiğinizde ne yapmanız gerekmesini ya da bankaya girdiğinizde hangi cümleleri söylerseniz amiyane tabirle tokatlanırsınız. Tokatlanmaktan kastım ne dostlarım? Fazla komisyon öder, fazla faiz ödersiniz. Bunlar dostlarım 10 yıllık bankacılık hayatımda bence size özetleyeceğim ufak taktikler. Yorum gelirse Uğur daha fazla anlat ya bu bankanın sırlarını, bankacılığın sırlarını ya da bankalar bizi tokatlamasın, biz kar edelim diyorsanız dostlarım ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın beğendiyseniz, beğenmediyseniz içinizde kalsın diyorum dostlarım, hızlıca başlıyorum. Şimdi dostlarım en önemli şey bankalar büyük kurumlar. Ülkemizin en güçlü kurumları. Özellikle bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde hep krediye muhtaçtık. Hep bankalar o yüzden büyüyor. Büyük sermayeli. Girdiğiniz zaman bankalar çok klastır. Yani ne bileyim çalışanlar presentable'dır. Havalı ortamlardır. Yani lüks mekanlardır. Bu ne oluyor bize aslında dostlarım biliyor musunuz? Psikolojik olarak bankalar 1-0 önde başlıyor. Çünkü girdiğimizde o büyüye giriyoruz. Güzel masalar, tertemiz ortamlar, önümüze çaylar geliyor. Aslında dostlarım bu psikolojik üstünlük. Yani yavaş yavaş <laughs> hesabı size ekleyemeye başlayabilirler. Yani işin içine mizah katıyorum da biraz sıkılmayın diye ama buradaki taktiklerim dostlarım bir bankacının sırları diyebilirim. Gerçekten güzel, etkili taktiklerdir. Biz işte nasıl o ilk golü atacağız? İlk golü attıktan sonra devamı gelecektir. Şimdi dostlarım ilk krediden başlamak istiyorum. Çok yaşadığım olaydır. Bankaya girdiniz. Örnek veriyorum kredi çekmeye. Zaten ben hep ne diyorum? Krediye başvuracağınız zaman dostlarım bazen dijitalden başvurduğunuz yani telefondan başvurduğunuz kredinin oranı iyi olur. Bazen şubenin. O yüzden ben size ısrarla diyorum ha, istisnai dijitalde bazı kampanyalar oluyor. Çok düşük oluyor. Onların haricinde onlar zaten düşükse ihtiyacınız varsa çekin. Ama bazen dostlarım kredi ihtiyacınız var. Önce dijitale girerim. Dijitalden orana bakarım. Bazen dostlarım örnek veriyorum normal piyasanın çok çok altında olabiliyor. Bir oran aldım.
2.69 internetten. Hemen çekmiyorum dostlarım. Bu oranı gördükten sonra bankaya da gidiyorum. Ben tabii bankaya gittiğim zaman şunu diyeceğim. Bir kere işinizi bilerek emin bir şekilde oturacaksınız. Bana 2.69'dan kredi onaylandı. Eğer bankaya geldim, daha düşük faiz ve daha düşük oran varsa şubeden çekeceğim. Ha, bankacı zaten size şunu diyebilir: 2.69 zaten ben o orandan sana veremiyorum. Sadece dijital ortam veriyor diyorsa doğru diyordur. Bazen de dostlarım bankacı bakar. Çünkü bankacının da hedefi var. Bankacı dijitalden almanızı pek istemez. Kendisinin vermesini ister. Çünkü o performanstan dolayı bankacılarda yoğun hedef baskısı vardır. Yani sen şu kadar kredi vereceksin der. O yüzden bankacı sana şu teklifte bulunabilir. Ben 2.49'a düşeceğim. Örnek veriyorum. 5000 masraf değil de orada internette 5000 masrafta 3000 masraf alacağım. Zaten bunu bu şekilde halledebilirsin. Şimdi asıl olaylara gelelim. Şimdi dostlar girdiniz, fişinizi aldınız. Bankacının önüne oturdunuz. Bankacıya şu lafı derseniz, bana kredi çıkar mı derseniz dostlarım 1-0 önde başlamıştı zaten ortamın sünden dolayı banka. Banka 2-0 öne geçer. İkinci golü banka değil bankacı atar. Bankacının önüne oturduğunuzda dostlar bakın 10 yıl bankacılık yaptım. Psikolojik üstünlük vardır dostlarım. Eğer bir müşteri bana geliyorsa ve önüme oturup bana kredi çıkıyor mu derse ben şunu biliyorum. Ha, bu adam kendine kredi çıkmadığını umuyor. O yüzden dostlarım örnek veriyorum, standart faiz oranı 2.99 ise 2.99'dan bankacı verir geçer. Onun da zamanı kısıtlı. Ve hiç masrafı kısmaz. Hatta size dostlarım örnek veriyorum 2.99 faiz oranı standart, hiç düşmeye çalışmaz. Çünkü karşıdaki kişi zaten inatçı biri değil. Bana kredi çıkıyor mu? Yani bu zaten siz bankaya karşı tarafa ipleri verdiğimiz anlamına geliyor. Çünkü zaten onun hedefi vardı. Sen önüne oturdun, kolay lokmasın. Masraf 10.000 ise yanına normalde sigortaya bakar, karşıdakinin zaten krediden bir umudu yok. Hele size şunu der. Bakar o krediyi sisteme girer, onaylanır. Krediniz onaylandı dedim mi? Siz bir de üstüne o gerçekten onaylandı mı? Çok sağ olun derseniz dostlarım bankacı 3. golü atar, 3-0 öne geçer. 3. golü nasıl atar biliyor musunuz? 2.99'dan zaten onayladı. 10.000 TL masrafı var ya, onun yanına ekstradan sigorta keser. Biz buna bankacılık dilinde ferdi kaza sigortası diyoruz. Yani kredi verirken aslında gerek olmayan bir sigorta ama bankanın ve bankacıların sattığı bir bankacılık ürünü. Sigortanın yanına hemen dostlar ferdi kaza sigortasını da sokturur. Çünkü neden? Sen sevindin. Hiç masrafı sormadın. Adam sana diyor ki beyefendi krediniz onaylandı diyor. Sen ne faiz oranını soruyorsun ne masrafı. Diyorsun ki ay çok mutlu oldum. Hemen o krediyi bana ver. Ya dostlarım orada ne yapıyor bankacı? 10.000 masrafın yanına bir 10.000 lira da ferdi kaza sigortasını sallayıveriyor. Ferdi kaza sigortası dostlarım kredi alırken gerek olmayan bir sigortadır. O yüzden burada bir tiyomuz daha şu dostlar. Bankacı size sigortayı keserken şunu sorun. Bu hayat sigortası mecburi. Bu hayat sigortası yani Hayat sigortası çoğu bankalarda mecbur ve yaptırın. Ne olur ne olmaz. Allah korusun vefat ederseniz borcunuz çocuklarınıza kalmıyor. Borcunuzu sigorta kapatıyor. Hayat sigortası o gerekli. Ama dostlarım bankacıya şunu deyin. Bana hayat sigortası dışında kesinlikle bir sigorta yapmayın. Ferdi kaza sigortası istemiyorum. Ferdi kaza sigortası geçen bir bankadan kredi çekmiştim deyin. Blöf atın. Bana gerekli olmayan bir sigorta yapmış. Adı da ferdi kaza sigortasıymış. Aradım, iptal ettirdim ve şikayet ettim diye blöf atın dostlarım. Bankacı dostlarımıza da fazla yüklemeyin. Onları da gerçekten yukarıdan yoğun bir baskı geliyor. Ama ferdi kaza sigortası istemiyorum diye söyleyin. O yüzden dostlarım bunları kulağımıza küp olun. Ha doğru olanı neydi? Sıranızı aldınız. Hiç unutmayın dostlarım. Elinizde bir kağıt kalem olsun. Elinizde kağıt kalem varsa dostlarım, hani bankaya girdiniz 1-0 öndeydi ya banka. Elinizde kağıt kalemle bankaya girerseniz dostlarım, bankacının önüne hele bir de kağıt kalemle oturursanız ya da telefonuna not da alabilirsiniz de o telefonla uğraşılıyor anlamına gelebilir. O yüzden bence bankacının önüne kağıt kalemle oturdunuz. 1-0 banka öndeydi ya, ortamın havalı süsünden, topuklu hanımefendiler, yakışıklı beyefendilerden dolayı 1-0 öndeydi ya. Siz bankacının önüne kağıtla oturdu mu <laughs> benim çok moralim bozulurdu. Şunu görürdüm. Bu müşteri pazarlıkçı. Pazarlık yapacak çatır çatır benle ve ne olacak? Ben de o krediyi vermek istiyorum. Vermem lazım. Çünkü müdür arıyor beni. Uğur kredi ver, kredi ver, daha çok ver. Karlı ver, yanına sigorta ver. Yanına BES yap. Ne alaka BES? Yanına ne bileyim net hesap yap. Yanına şu hesabı yap. Yanına bu hesabı yap. Yanına internet bankacılığı, şunu bunu her şeyi yap diyor. Ve önüme bir müşteri oturuyor. Kağıt kalemle oturuyor. Yani bu adam kredi alacak. Çok detaycı. Ben onu bir an önce ikna etmem lazım. Onu ya işini halledip göndermem lazım ya da vaktimi çalmaması lazım. Hemen ilk golü atıyorsunuz dostlarım. Oturduğunuz zaman şunu silin. Merhabalar. Bankacıya tabii kibar davranıyoruz. Üzmeyelim onları ama bankacıyı da biliyoruz ki yoğun baskı var. Yani sana fazladan kredi verebilir, fazladan masraf çıkarabilir, fazladan ürünler satabilir. O ön yargıyla da oturun dostlarım ama bankacıya kibar davranalım. Oturduğunuz zaman bankacıya diyeceksiniz ki evet beyefendi ben kredi çekmek istiyorum. İnternetinizden baktım çok yüksekti. Şubeye gelmek istedim. Birkaç bankadan da teklif aldım. Hanginiz uygun derse ondan çekeceğim ama gönlüm sizin bankanızdan çekmek. Çünkü uzun yıllardır sizle çalışıyorum diye blöfü atabilirsiniz. Ama bankaya bunu sorun. Muhakkak oranı sorgulayın. Biraz da o bankacıya ümit verin. Ama gönlüm sizden yana. Sizi istiyorum. Sizden çekmek istiyorum krediyi. Ama bir şartım var. Sizden çekeceğim ama siz de bana uygundan verin. Çünkü gerçekten sizin bankayı seviyorum diye blöf atın. Böyle blöfler hem ortamı yumuşatır hem sizin bir hani berabereydiniz ya. Bu kibarlık ve sorgulayıcı tavır, hem kibarsınız hem sorguluyorsunuz dostlarım. Sizi bankalar üstüne bir gol daha atar. 2-1 öne geçtiniz. Bankacı içinden der ki bu Bu arkadaş bilinçli. Bu arkadaş faiz oranı sorguluyor. Bu masrafı sorguluyor. Ben buna ferdi kaza sigorta satamam. Ekstradan sigorta satamam. Hatta belki pazarlık yaparsa hayat sigortası bile kestirmez bu bana. Faiz oranı da belli ki başka bankayla kıyaslıyor. Ve dostlar başka bankaya gidip sormasanız bile ilk gideceğiniz o bankada olsa bile sanki diğer rakip bankadan çıkmış gibi davranın. Bu ufak taktikler dostlarım, bir ay işe gidiyoruz, 50 bin lira maaş alıyoruz. 40 bin lira maaş alıyoruz. 30 bin lira, 20 bin lira maaş alıyoruz bir ayda. Bu ufak taktik dostlarım size bir günde, bir saatte, bir ayda aldığınız maaşı kazandıracak. Erinmeyin. Bir de şu vardır dostlarım. Bankacı krediyi onaylayıp ya da onaylatma onun inisiyatifinde değildir dostlarım. Genelde dostlarım 100 müşteriden birinde belki bankacının çok nadir inisiyatifi olabilir. Onu da dostlarım silin at. Çünkü gerçekten mesela ben bankaya ilk girdiğimde onaylanmayan kredileri onaylatabiliyordum. İlk bankaya girdim, bir yıl sonra müşteri yetkilisiyken, bireysel müşteri yetkilisiyken gerçekten şube müdürüne göndererek onaylanmayan krediyi onaylatıyorum. Ama dostlar ben 10 yıl sonra geldiğim zaman artık yani müdürün bile inisiyatifi yoktu. Yani müdür bile bazen onaylatamıyordu. Özellikle bireysel kredilerde. Ticarileri demiyorum. Kredinizi yani sanki bankacının inisiyatifindeymiş gibi davranmayın. Girin, ben kredi almak istiyorum. Evet, kredim onaylanıyor. Zaten bankacının inisiyatifinde değil artık bireysel krediler. Sisteme giriyor. Sadece size bilgilerinizi doğru söyleyin. Maaşınızı doğru söyleyin. Maaşınızı doğru söyleyin derken maaşınız 30 bin lira ama sizin ek geliriniz vardır. Ama o ek gelirler belgeli değildir. Önemli değil. Oraya bankacıya söyleyeceğiniz gelir belgelenmese de olan geliri söyleyin. Mesela 30 bin ama resmi 30 bin ama sizin maaşınız 100 bin. Bankacıya 100 bin deyin. Zaten sistem onu bile hesaplıyor. Sizin ne kadar maaş aldığınızı bile hesaplıyor. Vallahi bazen dostlar 100 bin değil 10 bin yazıyordum. Gene aynı tutar onaylıyordu. Sistem onu arka planda hesaplıyor. Kredinizi bankacı onaylatmıyor. Banka otomatik sistem arkasındaki algoritma ile onaylıyor dostlarım. O yüzden bankacıya şunu şu yapmayın çok. Ah lütfen benim kredimi onaylat. Ne olur benim kredimi onaylat. Şunu onaylat falan dediğiniz zaman aslında bankacının inisiyatifi dediği siz benim kredimi onaylat deseniz de aynı şeyi yapacak. Lütfen benim kredimi onaylat deseniz de aynı sonucu alacaksınız. Sonuçta ne fark edecek? Eğer böyle çok yalvararak, yakararak yani minnet duyarak söylersek maalesef dostlarım bankacı öne geçiyor. Patır patır gol atıyor. Golleri ferdi sigortayla atıyor. Golleri faiz oranıyla atıyor. Besle atıyor. Ekstra ürün satarak yapıyor. Ha bunu sizin de imzanızı, onayınızı alarak yapıyor. Hiç burada da siz onay vermediğiniz zaman hiçbir şey de olmaz. Onu da bilin. O yüzden bu önemlidir dostlarım. Zaten siz böyle sorguluyorsanız örnek veriyorum. Faiz oranı kaç dediniz? Bankacı dedi ki 2.69. Bankacı sadece bir tuşla faiz oranı 3.29 yapabilir. Bir tuşla faiz oranı 2.99'a indirebilir. Evet, belki krediyi onaylatmak bankacının inisiyatifinde değil ama faiz oranıyla böyle oynamaklar bankacının elinde dostlarım. Hatta müdürlüklerden ya da genel müdürlüklerden ekstra faiz oranı da alabilirler. Yani siz baktınız pazarlıkçısınız. Deli gibi pazarlık yapıyor. Bir de yüksek kredi ise öyle 300 bin. O günde bankacının hiçbir işi yoksa sizin kredinizi dostlar sırf sizi kaçırmamak için baktı Bilinçli bir tüketicisiniz. O 300 bin için genel müdürlükten onay alır, 2.69'a bile düşer. Faiz oranı hiç sorgulamasaydınız 3.29'dan verecekti. 3.29 ile 2.69 arasında 300 bin lirada örnek veriyorum 80 bin lira oynayacak. 80 bin lira belki 2 aylık maaşınız gitti. Sırf bu cümleyi kuramadığınız için 2 aylık maaşınızı bankaya verecektiniz. Dostlar uyanık olmamız lazım. Yani finansal piyasalar çok büyüyor. Bankalar çok büyüyor. Uyanık olmazsak dostlar bizi böyle 80 bin, 80 bin, 80 bin bir bakarsınız. Bir ömür yaşamışsınız. Ekstradan bankalara 2-3 ev parası vermişsiniz. Bankalar güzel kurumlardır. Gerçekten fayda sağlayacak birçok insan gördüm. Ama uyanık olanlar yapıyor. Uyanık olanlar bankayı kullanarak zenginleşir. Uyanık olmayanlar bankayla beraber bankayı kullanarak fakirleşir. Tarafınızı seçin. Ha bankada ister ki herkes düzenli ödesin kredisini. Bankada kazansın, müşteri de kazansın. Dostlar bu arada şunu da söyleyeyim. Biz bunlara anlattığımız çok güzel bir e-kitap seti var. Nasıl bir BES hesabı bize kazandırır? Yeni nesil kitap yaptık. Ufak ufak hap bilgilerle. Bireysel emeklilikte kazandıran taktikler, kredi çekerken kazandıran taktikler, bankacılıkta kazandıran taktikler, konut kredisinde kazandıran taktikler, borsadaki stratejiler, finansal okur yazarlıkta bize katkı sağlayacak taktikler. 7 setlik bir kitabımız var. Linkini de aşağı bırakıyorum. Onu da girip dostlarım çok uygun bir fiyata alabilirsiniz. Hep şunu diyorum, o kitap seti sizin finansal okur yazarlığınızı bir üst seviyeye taşıyacak. Açık ve net söylüyorum. Yeni nesil telefondan sıkılmadan takip edeceğiniz formatta yaptık dostlarım. 3 yıldır Instagram'da, sosyal medyada, TikTok'ta, YouTube'da bize gelen en çok sorulan soruları topladık. O kitapta tane tane cevapladık. Borsacılar için de bir eğitim seti yaptık. Ne diyoruz? Eğitimin adresi net, borsadanhisse.net. O sitede özellikle borsada temel analiz, teknik analiz konuları profesyonel bir şekilde yüzlerce video çektik ve oraya attık. O video setinde yine aşağıdaki linkimizden bakabilirsiniz dostlarım. Borsa eğitim setini, temel analiz, teknik analiz, video eğitim setini alanlara kitapta hediye. Ha kitabı da ayrıyeten çok cüzi bir miktara sadece kitap almak isteyen dostlarım da o kitabı alabilir. Evet dostlarım, reklamımızı da yaptık. Bakın dostlarım, burada anlattığım notlara da demişim mesela. Kredi lazım, acil lazım. Bankacının önünüze oturduğunuzda bakın bu notları almışım. Bankacının önünüze oturduğu zaman bana kredi lazım, acil lazım, hemen lazım, şimdi lazım, lütfen lazım derseniz dostlarım 1-0 banka önde başlamıştı ya, 5-0 banka öne geçer ve artık siz o maçı bırakırsınız. Onun yerine dostlarım bak ne diyecek mi? Kredi faiziniz kaç? Çekmeyi düşünüyorum ama kıyaslayacağım. Kıyaslama lafını dostlar ben bankacı olarak kıyaslayacağım ya da başka bankadan fiyat aldım, karşılaştıracağım diyen banka müşterilerine her zaman en uygun oranı teklif ettim. Çünkü o kıyaslıyor. Masrafı da kıyaslıyor, faiz de kıyaslıyor. Bankada pazarlık yok sanmayın. Bankada dostlar pazarlık her yerde olandan daha fazla var. Bir de şunu diyeyim. Masrafınız çok mu derseniz masraf yok çok değil. 50 bin lira da 25'e indireyim der. Siz de aha teşekkür ederim 50 binden 25'e indirin Dersiniz. Oysa ki 25 de çok. Bankacı sizin gönlünüzü aldı. Onun yerine şunu değil. Masrafınız yok değil mi? Yokmuş. O zaman bankacı der ki ulan bu ne diyor? Ne masrafı yok? Masraf olur mu? Bari ben buna çok masraf demeyeyim. Şey der bankacı da öyle deyince. Ya masraf ya yok demeyeyim. Ya var da az. Ne kadar? 4000 lira. Siz de şöyle yapın. 3 olmaz mı? Olmaz. Tamam 4 iyidir. Bak önceden 25 dedi size. Dediğim gibi dostlar bence bunlar önemli taktikler. İnanın dostlarım 28 tane not almışım. 28 tane bunları yapın diye. Bu 28 tane not dostlarım benim bankacılık yaptığımda gördüğüm, duyduğum, benden uygun kredi alan insanların yaptığı taktikler. Yüksek faizli alanlar, yüksek masraflı alanlar da dostlarım nasıl yapıp da bunu becerdiler? Bunu yazdığım bir kağıt, bir bankacının sırları dostlarım. Ha yorum gelirse bu konu çok uzun. Ben memnuniyetle devam ederim dostlar. Yorumlara yazarsanız ona göre bunun devamı gelecek. Kitap setimizi alarak kanalımıza ve kendinize destek olabilirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse YouTube'un raconu yorumlara yazmaktı. Hoşunuza gitmediyse içinizde kalsın demeyeceğim. Tabii ki onu da yazabilirsiniz dostlar. Görüşürüz. Umarım keyifli bir şekilde izlemişsinizdir.